Sevgili Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar, haftanın başında dikkat çeken en büyük olay yöneticiniz olan Neptün'ün burcunuzda Merkür'le güzel bir bağlantı kurması. Eğer iyi bir fikriniz varsa Merkür sizi bunu en iyi şekilde ifade etmenizi söylüyor olacak. Ancak Merkür pazartesi günü daha sonra da kendi burcu olan İkizler Burcu'na geçiyor olacak. Burada bir mesajın, bir bilginin, bir ev, mülk veya aile meseleleriyle ilgili olarak bazı şeylerin ortaya çıkabileceği anlamına gelir. Bu sizi çok memnun edebilir ayrıca. Sakladığınız, çok böyle gizli tuttuğunuz bir sırrı veya bir şeyi açığa çıkarabilme enerjisi de verir ve biri düşündüğünüzden çok daha net size daha fazla şeyleri daha söylediklerinizde daha da açık olabileceği bir gün olacak. Salı günü Güneş ve Venüs'ün birleşimi, ev dekorasyonu, yeni mobilyalar alma, yaşam alanınızı bir şekilde değiştirme veya kendinize daha fazla vakit geçirme gibi konuları sunuyor olacak. Birazcık daha böyle eğer e, suyu seven bir e, balık burcuysanız yüzmeye gitmek, yürüyüş yapmak ve çevrenizdeki huzuru ve sükuneti tekrardan hissetmek için aslında bu hafta harika fırsatlar var. Perşembe günü yeni ay Venüs'le çok güçlü bir şekilde bağlantıda olacak ve önümüzdeki dört hafta boyunca yaşadığınız yer ve yakın ilişkilerinizle ilgili olarak oldukça sizden önemli bir değişiklik yapmanızı isteyecek. Bu tür yeniden birleşme, bu şeyler yeniden bir birleşme fırsatı da olabilir. Aile geçmişiniz hakkında da oldukça nostaljik ve duygusal anlar hissedebileceğiniz zamanlar da olabilir. Örneğin bir soy ağacı ile ilgilenen birisiyseniz Jüpiter'in dördüncü evinizde ve Merkür'le size bilgi arayışına yönlendirecektir. Ancak şu an yaşadığınız yerle tam olarak da eğer memnun değilseniz belki de bir değişiklik yapmak için taşınma ihtimalini göz önüne serebilir. Tabii bu durumun birazcık da olumsuz tarafı burcunuzdaki Satürn'ün size son birkaç yılda çok doğa zor dersler vermesiydi. Bu yaşamınızı gerçekten böyle önemli olan şeylere indirgemek zorunda kalmak istemiş olabilirsiniz. Bazen biraz kendinizi yalnız hissettiğiniz süreçler olabilir. Bazı insanlar hayatınızdan çıkmış olabilir. Ancak yeni ay ve Venüs bu kare açı yapan Satürn gerçekten önemli olanın hala yanınızda olan insanlar olduğunu size hatırlatacak. Bu sadece bir veya iki gerçekten güvenilir sadık kişi olabilir. Hatta bazen böyle kan bağınız olan aileniz değil de yanınızda kendinizi çok daha rahat hissettiğiniz, güvende hissettiğiniz insanlar hayatınızda çok önemli olabilir. Hatta bu insanlar çok iyi tanıdığınız kişiler olmasa bile onlarla geçirdiğiniz zaman çok size kaliteli ve huzur verir. Bu hafta enerjik değişimler sizin için doğru olmalı.
Çünkü Satürn zaman zaman size çok yorucu oldu ve kendinizi korumanızı gerektirdi. Ancak haftanın sonunda Mars Boğa burcuna geçiyor. Bu da sizin için diğer insanlarla olan etkileşimlerde ekstra canlılık verecek, ekstra bunun için bir kıvılcım yaratacak. Durumunuzda her türlü hızlanma olabilir ve Temmuz ayının üçüncü haftasına kadar böyle çevrenizde birçok kısa yolculuklar yapmanız da mümkün sizin için ve tabii ki bunlar hayatınızda belki size şaşırtıcı güzel etkiler de verecektir sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.